Herkese merhaba. Yine depoda uzun süredir ikamet eden bir ürün buldum. Nigrin markasının lastik parlatıcısı. Nigrin markası bir ara ülkemizde satılmıştı. Sonra maalesef uzunca bir süredir ülkemizde satılmıyor. Bu görmüş olduğunuz ürünü de şansıma bulmuştum zaten. Bu da yaklaşık dört beş senedir depoda ikamet ediyor. Üzerinde yazdığına göre U V koruması olan ve altı hafta etkisini sürdüren, lastik yanaklarını parlak hale getiren aerosol tipi bir ürün. Şişenin hacmi beş yüz mililitre. Kolayca uygulanıyor. Henüz kapağını da açmadım. Kapağı nerede derseniz şurada üstte bir emniyet kapağı var. Ya da tırnağı, artık nasıl derseniz. Ya bu konumda şu şekilde sıkıp uyguluyorsunuz ya da şunu kaldırıp lastik yanağına sıkıyorsunuz. Hepsi bu. Kendi haline kurumasına bırakıyorsunuz. Kurumaya bırakıyorsunuz ve sonrasında da yolunuza devam ediyorsunuz. Ürünün fazlasını silmenize de gerek yok. O zaman ne yapalım? Bir lastik yanağını bantlayalım. elli elli görüntü elde etmek için. Niçin? Bunun için. Hayret, ilk defa bantları aynı seviyede bantlayabildim. Yukarıdaki genelde bir tarafa, aşağıdaki bir tarafa bakardı. Hayret, ikisini de tutturabildim. Çok sanki önemliydi. Şöyle bu. Evet, bunu da yerden sonra alırım. Evet, ürünün fazlasını jantlardan silmem gerekecek. Elimin bol olduğunu söylemiş miydim? İlla ki söylemişimdir. Görüntü böyle. Bu kuruduktan sonra tekrar bir size son durumunu gösteririm. Bir de su testi yaparız. Zira şu an pil can çekişiyor. Şarj etmezsem böyle yarı yolda kalırım.
Buradan da anlaşılacağı üzere ürünü davlumbazdaki plastiklerde de kullanabilirsiniz. Ayrıca bu ürünün çamurları maskelemek gibi bir özelliği de var. Zira şöyle göstereyim. Oradan anlaşılmamış olabilir. Bir netlik yapabilse, evet, nihayet yaptı. Evet. Gördüğünüz üzere özellikle şu kısımla bu kısım arasında büyük bir fark oluştu birdenbire. Tabii umarım kuruduğunda da bu farkı özellikle marşpiyel plastiğinde korumaya devam eder. Durduk yere bir de morarmayayım. Çünkü daha önce bu ürünü davlumbazda sıkça kullanmıştım. Güzel bir etki yaratmıştı. Ürünün hidrofobik etkisi de var diye aklımda kalmıştı. Lastik yanaklarında ürün kuruduktan sonra bunun da testini yaparız.